Şimdi 13. sıraya geçerken 12. sıranın son ilmeğini alıyorum. Tığımın üzerinde iki tane kahverengi ipliğim varken kremi arasından geçiriyorum. Şu an 12'nin son ilmeği. Ve hemen yanındaki ilmeğe krem rengiyle sık iğne yapıyorum. Şimdi kahveyle bir işim kalmadı. Onu kesip arkadan bağlayacağım. Şimdi kremle devam edeceğiz. Krem renginden 23 sık iğne ördüm. Bakın tam ortaya geldim. Şimdi burada bir tane daha eksiltme yapıyorum. Tekrardan sık iğneleri örmeye başlıyorum. Arkadaki ortaya gelene kadar devam ediyorum. Buraya kadar da 24 sık iğne ördüm. Şimdi hemen bir tane eksiltmemi yapıyorum. Ve kalan 3 ilmeği de düz örüyorum. Kalan ilmekleri düz ördükten sonra bakın hemen 14. sıradan devam ediyorum. Dolayısıyla 13. sırada ortalardan birer tane eksiltme yaptığım için sıra sonunda 52 sık iğneye düşürdüm. Şimdi 14. sırada her bir ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Sıra sonunda 52 olan sık iğne sayımı koruyorum. Evet, 15. sıradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4 sık iğne ördüm. Şimdi bir tane eksiltme yapıyorum ve devam ediyorum. 8 sık iğne ördüm. Şimdi bir tane daha eksiltme yapıyorum. Bu arada içini biraz boncuk silikon elyafla doldurdum. Siz de bir yandan örün, bir yandan doldurun. Şimdi devam ediyorum. 12 sık iğne ördüm arada. Hemen bir tane daha eksiltiyorum. 8 sık iğne ördüm. Şimdi tekrar bir tane eksiltme ve kalan ilmekleri düz örüyorum. Kalan 12 ilmeği de düz ördüm ve 15. sıramda bitti. Sıra sonunda 48 sık iğneye ulaştım. Şimdi 4 sıra düz örüyorum. Hiçbir arttırma eksiltme yok. Her bir sırada 48 olan sık iğne sayımı koruyacağım. Bu şekilde 16, 17, 18 ve 19. sırada dahil olmak üzere örelim. 20. sıradan devam edelim. Evet, 20. sıranın başından devam ediyorum. 4 sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. 6 sık iğne ördüm. Hemen bir tane daha eksiltme. Arada 12 sık iğne ördüm. Hemen bir tane daha önden yandan eksiltme yapıyorum ve devam.
6 sık iğne ördüm. Hemen arka yandan bir tane daha eksiltme. Kalan 12 ilmeği de düz ördüm. Dolayısıyla 20. sıramı da bitirmiş oldum. 4 tane eksiltme yaptığımız için 20. sırada da 44 sık iğneye düştük. 21. sıradan devam ediyoruz. Şimdi 5 sıra hiçbir arttırma eksiltme yapmadan düz örüyoruz. 21, 22, 23, 24 ve 25. sırada dahil olmak üzere her bir sırada 44 olan sık iğne sayımızı koruyacağız. 26. sırada 20 tane sık iğne yapıyorum. 20 sık iğne yaptıktan sonra hemen bir tane eksiltiyorum. Tekrar 20 tane sık iğne yapıyorum. 20 sık iğneden sonra son 2 tane ilmeğim kalıyor. Onları da eksiltme yaparak 26. sıramı bitiriyorum. 26. sırada böylelikle 42 adet sık iğneye düşürmüş oluyorum. 27. sırada 5 sık iğne örüyorum ve bir tane eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Sıra sonunda 42 olan sık iğne sayımı 36 sık iğneye düşürüyorum. 28. sırada her bir ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıra sonunda 36 olan sık iğne sayımı koruyacağım. 29. sıradan devam ediyorum. 4 sık iğne örüyorum ve bir tane eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemleri tekrar edeceğim. Sıra sonunda 30 sık iğneye düşüyorum. İçini mutlaka boncuk silikon elyafla doldurmayı unutmayalım. Şimdi artık hem öreceğiz hem dolum yapacağız. 30. sırada her bir ilmeğe bir sık iğne örüyorum. Hiçbir arttırma eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar devam. Sıra sonunda 30 sık iğne sayımı koruyacağım. Bu şekilde 31. sırayı da düz örüyoruz. 32. sıradan devam edeceğiz. Vücutta artık sonlara doğru yaklaşıyoruz. Şimdi 32. sıradayız. 32. sırada 3 sık iğne örüyorum ve bir tane eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemleri tekrar edeceğim. Sıra sonunda 24 sık iğneye düşürüyoruz. 33. sırada 2 sık iğne örüyorum ve bir tane eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar devam. Sıra sonunda 18 sık iğneye düşürüyoruz. Son eksiltme sıramdayım. 34. sırada. Burada 7 sık iğne öreceğim ve bir tane eksilteceğim. Bu işlemi bir kere daha tekrarlayacağım ve sıra sonunda 18 olan sık iğne sayımı 16'ya düşüreceğim. Şimdi arkadaşlar bakın vücudu tamamen bitirdim.
Şu anda boyun kısmına geçiyorum. Şimdi sizden sıkıca doldurmanızı istiyorum. Vücudun bakın şu kısmına kadar sıkı bir şekilde dolum yapıyoruz. Daha sonra önemli olan boyun kısmı, çok dikkatli dinleyin. Birkaç sıra, 3 veya 4 sıra, sırada 16 sık iğne olacak şekilde düz örüyoruz. Evet, bakın arkadaşlar, boyun kısmında 4 sıra ördüm. Kol için yine sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halkamın içine 6 tane sık iğne yapıyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. İlmek kaydırmayla daire haline getiriyorum. Böylelikle ilk sıramız bitmiş oldu. İkinci sırada her bir ilmeğe çift batıyorum. 6 olan sık iğne sayımı 12'ye çıkartıyorum. Üçüncü sıramızda 1, 2, 3, 4 ve 5 sık iğne yapıyorum. Ve bir tane arttırma yapıyorum. Bu işlemi bir defa daha tekrarlıyorum. Ve bu sırada ikişer tane arttırma yaptığımız için 3. sırada 14 sık iğneye ulaşıyorum. 4. sıramızda her bir ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Düz örüyorum yani. Bu şekilde 4, 5 ve 6. sıraları düz öreceğiz. Her sırada 14 olan sık iğne sayımı koruyacağım. 7. sırada 5 sık iğne öreceğim ve bir tane eksilteceğim. Sıra sonuna kadar bu işlemi bir kere daha yapacağım ve sıra sonunda toplamda 12 sık iğneye düşüreceğim. 8. sırada her bir ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Düz örüyorum yani. Böylelikle sıra sonunda 12 olan sık iğne sayımı koruyacağım. Şimdi 9. sırada 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum ve kalan 5 ilmeği de yine düz örüyorum. Böylece 9. sırada da 11 sık iğneye düşürüyorum. 10. sırada 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 sık iğne örüyorum. Tekrardan bir tane eksiltme yapıyorum. Kalan 4 ilmeği de düz örüyorum. 11. sırada artık düz örmeye başlıyoruz. Her bir ilmeğe bir sık iğne yapıyorum ve sıra sonunda 10 sık iğne sayımı koruyorum. Bu şekilde 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Toplam 7 sıra düz örüyoruz. Şimdi 18. sıraya geçerken şöyle ilmeğimin üstünde ana rengimiz varken hemen krem rengini, yani üst kıyafet rengini kolumuza geçireceğim. Şöyle iki ilmek arasından geçiriyorum. Ve daha sonra Yanındaki ilmeğe sık iğne yapıyorum. Ana rengimizi keseceğim ve krem iplikle bağlayacağım. Şimdi bir sıra 18. sırada bir sıra düz örüyorum kremle. Her bir ilmeğe bir sık iğne olacak şekilde. Yine 10 olan sık iğne sayımı koruyorum. Bu arada kolun iç dolgusunu yaptım. Bakın içine boncuk silikon elyafla bir miktar doldurdum. Şimdi kremle de birazcık örüp yine dolum yapacağım. 19. sıraya geçerken BLO tekniğini kullanacağız. Yani ön lobu bırakacağım, arka lobu olarak sık iğne yaparak sıra sonuna kadar öreceğim. Dolayısıyla 19. sırada da 10 sık iğne sayımı koruyacağım. 2 lobum var. Ön lobunu bırakıp arka lobundan devam ediyorum. Şimdi bir miktar daha boncuk silikon elyafla doldurdum. Biraz örüyoruz, biraz dolduruyoruz. Çok fazla da sıkıca doldurmayın. Delikler, ilmekler açılır. Hoş bir görüntü olmaz. 20. sırada yine her bir ilmeğe bir sık iğne örüyorum. Düz örüyorum. Bu şekilde 5 sıra düz öreceğiz. 20, 21, 22, 23 ve 24. sırada dahil olmak üzere 24. sırayı da bitirdik. Şimdi en son bu arada boncuk silikon elyafla da yine doldurduk. Yalnız size bir püf noktası. Kola yakın yerlerde daha az dolum yapın. Çok fazla yaparsanız kolumuz yukarıda kalır. Şimdi dikişte kolaylık sağlasın diye şu şekilde örgümü katlıyorum ve sık iğne yaparak bu iki örgümü birbirine birleştiriyorum. 2, 3, 4. 4 veya 5 sık iğne de olabilir. Bakın bu şekilde tığ ile birleştirdim. Şimdi uzunca bir iplik dikiş için bırakıp ipliğimi kesiyorum. Hatırlarsanız şurada bir BLO çalışması yapmıştık. Ön lobları bırakmıştık. Hemen o ön lobları alıyorum ve krem renginde ipliğimi geçiriyorum. Kolumu yukarıda, parmak kısımları yukarıda olacak şekilde şu şekilde tutuyorum ve sık iğne yaparak çevresine dolanacağım. Böylelikle kıyafet görüntüsünü de kolda vermiş olacağız. Evet, sonuncu ilmeğe de batıyorum, sık iğne yapıyorum. Şöyle elimle form veriyorum bir yandan. Şimdi en son tekrardan şu baştaki ilmeğe batıyorum. Sık iğne yapıyorum ve bitiriyorum. Şöyle yanındaki ilmeğe de yine ilmek kaydırma yapalım. Üzerine almadan çıkıyorum. Bu baştaki iplikle sonda bıraktığım ipliği bağlayıp kolun içine alıyorum. Evet, şimdi aynı bu koldan bir adet daha yapmanızı isteyeceğim. Böylelikle kollarımızı örmüş olduk.